Bütün elektrik makinaları elektromanyetik alanlar üzerinden çalışır. Bazı elektrik makinaları iletilen elektriği elektromanyetik alan üzerinden harekete çevirir. Kavramları tek fazlı ve üç fazlı güç sistemlerine ilişkin kavramları öğreneceğiz. Sokaklarda sayısız elektrik direğinden sarkan teller kıvılcım atlamalarına neden olmaktadır. Alternatif akımla yapılan çalışmalar, yaygın olarak yatırımlarını D C doğru akım sistemlere yapan zamanın tekelci mali sermayedarlarına rağmen yaygınlaştı. Bilim adamı Tesla'nın kavgası olarak da bilinir. Edison tercihini D C akımdan yana koymuştur. Yaptığı akkor lamba yani ampul A C akımla değil D C akımla çalışmaktaydı. Chicago Elektrik Fuarı'nın aydınlatılması için açılan ihalede karşılarına çıkar. Edison General Electric ile ihaleye girmiştir. Tesla ve Westinghouse ise verimli ve ucuz alternatif akım sistemi sayesinde General Electric'in verdiği teklifin yarısı kadar bir bedelle fuar alanını aydınlatmayı başarır. Tesla'nın floresan lambasından radyo veya telsize, radar teknolojisinden deprem makinesine ya da robot teknolojilerine kadar birçok icadı bir otel odasında yokluk içinde öldükten sonra kıymete binmiştir. Yani sabit bir akımın geçtiği kablonun çapı gerilim ile ters orantılıdır. Gerilim azaldıkça kablonun çapı artar. Elektrik akımı metal iletken tellerde taşınır ve metaller dirençleri nedeniyle akım taşırken akım, yüksek akımlı ve düşük gerilimli sistemlerdeki kayıp, düşük akımlı ve yüksek gerilimli sistemlerle karşılaştırıldığında çok daha fazladır.
Sabitse için
Hareketli ve oldukça büyük dönüştürücüler veya jeneratörler gereklidir. Bunların hem bakımı hem işletmesi oldukça pahalı ve zahmetli olacaktır. Oysa A C akımın gerilimi son derece basit. seksen sekiz yılında yaşanan büyük kar fırtınasında ölenlerin bir kısmı soğuktan değil, karın ağırlığı ile kopan ve devrilen elektrik kablolarından elektriğin çoğalmasıdır.
ise küçük olarak üretilen
Güneş panelleri doğru akım üretiyor ve üretilen bu enerjinin çok daha uzak mesafelere iletilmesi gerekmiyor. Devrenin endüktif mi yoksa kapasitif mi davranacağını devreyi besleyen gerilimin frekansı belirler.
Güç faktörü gerçek gücün görünen güce oranıdır. Paralel devre, paralel bağlanan elemanların aynı gerilime sahip olduğu bir devre olarak tanımlanır. Diğer yük üzerinde kuvvet uygular.
Ancak
Ama uygulanan bu kuvvet, diğer yük tarafından oluşturulan kuvvet çizgilerine yörüngede dönen her elektron kendi manyetik alanını üreten bir akım döngüsü oluşturur. Parmaklarınız iletkenin etrafını saracak ve baş parmağınız akımın yönünü gösterecek şekilde iletkeni sağ elinizde tuttuğunuzu varsayıyoruz. Manyetik akış yönünü gösterir. Orta parmak akımın yönünü gösterir, baş parmak hareketin yönünü gösterir. Şekildeki gibi bir akım makarasının içine doğru hızla yaklaştırıldığında ya da makaradan uzaklaştırıldığında ampermetre
sargıda akan toplam akım zamana göre değişen bir akı üretir. Bu akı her iki sargıyla da birleşir ve indüklenen elektron
burada N bir primer sargıdaki tur sayısını, N iki sekonder sargıdaki tur sayısını
olarak çıkması için böyle kullanılmaktadır.
değişken manyetik alanın bir hertzlik yani bir periyotluk süre içindeki değişimi uydur. Yalıtma transformatörleri ise gerilim seviyesini ya da akım seviyesini değiştirir.
Tek fazlı iki
Transformatörün seri bağlantısı, şekilde görüldüğü gibi iki transformatör, transformatörün kilowatt cinsinden çıkış gücü ise jeneratör olarak adlandırılır.
bir seri olarak
Elektrik sistemi cihazdan mekanik sisteme enerji aktardığında ise cihaz yine mekanik bir şekilde mesela rüzgar kuvvetiyle U mıknatıs içindeki bobini döndürdüğümüzde ise böylelikle manyetik alanın akımının yönünün değişmesine neden olacak ve bobinin yüz seksen derece daha dönmesini sağlayacaktır. Fırçalar bu şekilde devam ederek ideal bir elektrikli makinenin belirgin özellikleri şekilde gösterilmektedir.